Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size mükemmel bir yemek modu çekeceğim. Daha önce kısa videosunu atmıştım. Atmak bugüne nasip oldu. Öncelikle havayı aydınlık yaptım ve arkamı dönüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 4 tane kutumuz var. 3'te yemekler, arabalar, hayvanlar ve yemekler olmak üzere. Arkada bir tane masa açtım böyle. O masanın olayını birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar şu çim sekmesine bastığınızda alta gittiğinizde zaten bütün yemekler gözükecek. Bir sürü yemeğimiz var. Yumurtalara geldiğinizde 3D yemekler ve yumurtalar, yani hayvanlar, arabalar hepsi gözükecek. Arkadaşlar buraya yazı yazarak yemekleri bulabilirsiniz. Bakın buraya Türkiye yazdım ve bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Arkadaşımız Türkiye ile alakalı bir sürü şey yapmış. Bir sürü şey yapmış arkadaşlar. Türkiye hot dog'u falan bir sürü şey var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hepsinin olmasa da bir kısmını değineceğiz zaten. İlk kutumuzdan başlıyoruz. Bu arada bu kutuda ne var? Serisinin part 2'si haberiniz olsun. Arkadaşlar 6 tane şeyimiz var. Pizza yedim bir tane. Yeniliyor yani hepsi böyle. Direkt gösteriyorum. Türkiye hot dog'u var arkadaşlar. Türkiye sosisi. Mıçbelt nasıl okunuyor artık keki var. Yani bu modu indirdiğiniz sitenin adı Mıçbelt. Yani nasıl okunuyorsa artık neyse ne. O sitenin kek gibi bir şey yapmış arkadaşlar. İçeceklerde bir hata var. İçme animasyonu yok. Yeme animasyonu var. Ama onun haricinde o da çok güzel. Mükemmel bir şey o da. 3D yemeklere geçtik. Bunları şimdi olayını göstereceğim. Arkadaşlar bunlar böyle canlı gibi. Bakın önümde domuz var. O domuz gibi arkadaşlar. Bunu yumurta gibi koyuyorsunuz, çıkıyorlar. Daha gerçekçi gözüküyorlar. Bir de çok kolay oluyorlar. Yani çok güzel bir şey. Bakın masaya falan koyabiliyorsunuz. Bu sayede mükemmel videolar çıkabilir. Sözde videolarda ya da ne bileyim oyunlarda yemek yiyormuşsunuz gibi böyle süs amaçlı güzel bir şey bu da. <clears throat> Geldik 3. kutumuza, arabalar kutusuna. Bu kadar arabamız var ama ben birkaçını kullanacağım. Bir tane de uçağımız var, haberiniz olsun arkadaşlar. Bir tane de uçağımız var. Arkadaşlar bir tane arabamız var. Gördüğünüz üzere bu bozuk araba ama ona rağmen çalışıyor. Göstermek için aldım. <clears throat> Çok yavaş olduğunu belirtmek isterim. Çok yavaş. Burada bir motosiklet var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Çok hızlı zaten. Araba modu falan değil arkadaşlar. Sallayın gitsin. Yemek bize önemli yani, yemek modu ne olsa. Burada bir tane uçağımız var. Çok mükemmel bir uçak arkadaşlar. Birkaç saniyede bayağı uçtum yani göreceksiniz. Bakın birkaç saniyede buraya geldim ve yeri kaybettim yani, zar zor buldum. Cidden zar zor buldum yani ama çok şükür bulduk. Bakın görüyorsunuz.
Eski yerimizi tekrardan bulduk arkadaşlar. Arabaları, hatta arabaları koymuyoruz. Direkt kutuyu kuruyoruz. Burada hayvanlar var arkadaşlar. Bu kadar hayvanımız var arkadaşlar. Bakın bir sürü hayvan var. Hindi vardı arkadaşlar. Öldürdüm. İçinden et çıktı. Hindinin İngilizcesinde Turkey tabii ki de. Yani sonra demeyin abi bu Türklere karşı mod falan demeyin. Hindi yani. Ondan sonra köpek balığı falan var böyle. Garip garip hayvanlar var. Hamster var, öbürkü kahverengi çıkaramadım. Köpek balığı bu. Denize koyduğunuzda harbiden güzel yüzüyor. Hatta köpek balıkları birbiriyle savaşıyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Balıkları öldürüyorlar galiba. Tam bilmiyorum. Rakunlar balıkları öldürüyor bakın gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bir de karides var. Burada karidesi öldürdüğünüzde içinden bir et çıkıyor arkadaşlar. Hindiden de et çıkıyordu, yiyebiliyorsunuz. Bunu da yiyebiliyorsunuz ama bunu kömürle pişirdiğinizde daha çok can sağlıyor. Daha çok doygunluk veriyor. Hemen pişiyor zaten böyle 2 dakikalık bir şey. Bakın arkadaşlar karidesimiz. Bu pişmemiş, bu pişmiş hali. Like atıp abone olmayı unutmayın. Burada artık kutuyu kırdım. İçinize kalmasın. Görüşmek üzere.